Yani evet, çok önemli noktaya dikkat ettiniz.
Buyurun lütfen.
Yani buradaki dişin korumak önemli hocam. Dişi çekmeden de kurtarabilmek de önemli anladığım kadarıyla. Böyle yani nelere yol açtığını çok güzel anlattınız. Burada ne yapılabilmeli? Dişi çekmek, çekmeden nasıl kurtarabiliriz? Yaklaşımınız nasıl? Buraya girersek ne yapmalıyız?
Şimdi
Neler izleyicilerimize tavsiye edersiniz?
bu konudan sonra elbette ki otomatik olarak bu konu çok güzel bir şekilde aklınıza geldi aslında. Şimdi bu anlamda şöyle bir şey düşünün. Ağızdaki dişlerin eksikliğini bir şekilde oluşmaması üzerine, yani koruyucu, önleyici hekimlik üzerine sistem kurmamız gerekiyor.
Evet.
Yani dünyada, Avrupa'da, Amerika'da bu standartize olmuştur. Yani aslında dişler çürümeden nasıl korunur?
Tabii.
Eğer çürüdüyse de nasıl devreye girilir? Veya çürüdü, kanal tedavisine kadar gitti, nasıl çekmeden kurtarılır? Şimdi bunların aslında o zaman bu durumda teker teker mekaniğini veya da mekanizmasını güzelce açıklayalım.
Tamam.
Şimdi şöyle ki, dişin orijinalini korumak aynı zamanda erken uyarı sistemi gibidir.
Evet.
İmplant cansızdır örneğin ama diş canlıdır. Soğuk hassasiyeti oldu, direkt size der ki ben erken uyarı, bir sorun var bende.
Evet.
Beni çözer misin veya çözdürür müsün? Beni hemen hekime götür der aslında.
Evet.
Evet. Bundan sonra erken uyarının sistemi dışında bakın şu dişin etrafında bir çizgi görürsünüz. Bu ne biliyor musunuz? Amortisör aslında.
Araba amortisörü gibi.
Araba amortisörü gibi siz içerisinde yolcu, aynen süspansiyon, yolculuk yapın.
Süspansiyon.
Size bütün geçerken tümseyin üstünden çukurun size hissettirmesin. Dolayısıyla bakın dişlerin etrafındaki çene kemiğine kuvvet basma sırasında direkt böyle bir amortisör vazifesi görür ve ardından da o dişin kırılganlığı artar. Kaplamanın kırılganlığı azalır, pardon. Kaplamanın kırılganlığı azalır, dişin kırılganlığı, dolgunun kırılganlığı azalır. Dolayısıyla yani aslında mekanizma bir bütün. Peki biz bu tür durumlarda çürük küçüklükten itibaren nasıl alınması, ele alınması gerekiyor? Çürük eğer küçükse yarık örtücü tedavisi dediğimiz bir tedavi var. O yarıkların, o küçük çürük başlangıçların üstü örtülür. Bakteriler temizlendikten sonra çürüğe aslında ilk koruyucu, önleyici tedaviler bunlarla başlar. Ardından eğer çürük biraz daha büyüdüyse artık dişler, bakın çürüğün düşünün şurada.
Evet.
Çürüğün artık temizlenip ardından anatomik dolgu, yani bakın şuradaki şu dişlerdeki 3 boyutlu şekil var ya. Bütün diş hekimleri bu eğitimi alır aslına bakarsanız ilk 5 yıllık süre içerisinde, özellikle ilk 2 yıl içerisinde. 3 boyutlu şekil anatomi demek var ya, neredeyse her şey demek.
Evet.
Yani etkin çiğneme demek. Yiyecekler üstüne geldiği zaman kesme, koparma, öğütmeyi öttürmek demek aslında.